Şimdi kızlar, biz bu ünitemizde sizinle geçmiş zamana devam ediyorduk. Dedik ki geçmiş zamanın bizim önceki öğrendiğimiz geçmiş zamandan hiçbir farkı yoktu. Sadece, e, sadece ama sadece kelimeleri E D takısı ekleyerek değil de ikinci haline getirerek kullanıyorduk. Şimdi bu etkinliğimizde kızlar kelimelere hem E D takısı getireceğiz hem de ikinci haline getirerek yazacağız. Şimdi herkes birincisine bir baksın. It's nokta nokta a sunny and warm Sunday. Bizden be fiilini kullanmamız istenmiş. Be fiili ne oluyordu? İkinci hale dönüşüyordu. Dönüştüğü zaman ikinci halde sizin de söylediğiniz gibi was oluyordu. It was a sunny and warm Sunday. Ted and his parents got up early. Bakın burada get up dememiş, geçmiş zaman olduğu için got up kullanmış. Fark ettiniz mi? Ted ve annesi erken uyandılar and sizin de söylediğiniz gibi had a quick breakfast. They wanted to go on a picnic by the river. Want istemek demekti. Buna E D takısı geliyordu. O yüzden de wanted olmuştu. They wanted to go on a picnic by the river. His mother, aynen öyle. Sizin de söylediğiniz gibi made some sandwiches and pancakes and his father, buy'ın ikinci hali bought'tu and his father bought some drinks from the supermarket. Jack took his camera. Burada da yine take'in ikinci halini yazmış. Jack took his camera with him because he likes taking photos a lot. They, they dediği için onlar demekti, çoğuldu. Çoğulla birlikte ne geliyordu? Tabii ki de were. Be fiilinin çoğul geçmiş hali were'dü.
Was, he, she ve it'te geliyordu. Burada eğer they yerine he, she, it'ten bir tanesi olmuş olsaydı o zaman was kullanırdık. Tıpkı birinci boşlukta yaptığımız gibi. Tamam. They were all excited and happy. They arrived there at ten o'clock and found. Yanlış yazmayın. Found değil. Arada U harfi var. And found a nice place near the river. Find bulmak demekti. Found da bulmak kelimesinin ikinci haliydi. They really liked the place. Like sevmek demekti. Sevdiler. Geçmiş hali de sadece D takısı almış hali. Suddenly aniden, start. Start düzensiz fiillerin arasında yoktu sanki. Start. Eğer ikinci haline dönmüyorsa, yani düzensiz bir fiil değilse bu düzenli bir fiildir. İkinci haline dönmüyorsa biz bunu nasıl geçmiş hali yaparız? Zümra'nın da söylediği gibi E D takısı ekleriz. Started. Sayfa yüz on Fatma Zehra. Aynen öyle. Ayşenur ve Zümra'nın söylediği gibi start düzenli bir fiil. Yani sonuna E D takısı alan fiillerden. Tıpkı stay gibi. Stay'in sonuna da biz E D takısı getiriyorduk değil mi? Ya da arrive gibi. Arrive'ın sonuna da sadece D takısı ekliyorduk. They picked up everything. Pick toplamak demek. Bakın bu da yine düzenli bir fiil. O yüzden E D takısı getirmiş. They picked up everything and run. A ile yazılıyor. Run to their car. Aniden yağmur başladı. Her şeyi toplayıp hızlıca arabaya koştular. Ted was very unhappy. Ted çok mutsuzdu. He wanted to stay there and take photos. Then he saw. A ile yazılan. Peki size bir soru. Zümra'nın yazdığı E ile yazılanı biz e, meslekler konusunda bir kelime olarak görmüştük. Meslekler konusunda sew ne demekti? Zümra'nın E ile yazdığı sew ne demekti? Aynen öyle İrem. Tebrik ediyoruz. Dikmek demekti. Make made'ye dönüştü. Yani make diye değil de made. K, D oldu.
Then he saw a cave far away. Cave, mağara ya da sığınak demek. Aynen, Made in Turkey oradan geliyor. Türkiye'de yapıldı. Aynen öyle. Then he cave far away. He wanted to go there. His father said. His father said okay, and they went into the cave together. Ted's dad made a fire. They sat. They sat around the fire. Ateşin etrafına oturdular and looked around. Aynen, bugünkü aydınlanmasında buldu Berra. There were some interesting paintings of animals and people on the old walls. He took lots of photos in the cave. He was very happy. Şimdi burada da yukarıdaki diyaloğa göre sıralayacağız. Yani olayların oluş sırasını sıralayacağız. Şimdi birinci hangisiydi? İlk önce bunlar ne yapmışlardı? Pikniğe gitmişlerdi, değil mi? Bu durumda birinci olay hangi resimde olmuş olabilir? Birinci olay. Aynen öyle. bire yani B'ye bir yazıyoruz. Peki bunlar pikniğe gittiler. Pikniğe gittikten sonra ne oldu? Bunlar pikniğe gittiler. Pikniğe gittikten sonra E mi oldu acaba? Pikniğe gittikten sonra. Hayır. A oldu. Bunlar pikniğe gittiler. Piknikte bir süre oturdular. Sonrasında yağmur başladı. iki A. Pikniğe gittiler. Piknikte yağmur başladı. Hani diyordu ya, ee, çok üzgündü çünkü fotoğraf çekmek istiyordu. Bakın aklı fotoğraf çekmekte kalmış. O yüzden ikinci olayımız A olayı. Şimdi üçüncü olayımızda ne oluyordu peki? Ted bir tane mağara buluyordu. Ted bir tane mağara buluyordu. Aynen öyle. E şıkkı. Mağarayı bulduğu olay. Resim. E şıkkı. Mağarayı buldular. Mağaranın içinde sonrasında bir şey yaptılar. Aynen öyle. Made a fire. Babası mağarada ateş yaktı. Babası mağarada ateş yaktı ve sonra Ted mağarada yapılmış bazı resimler buldu. Bu da son olayımızdı.
Şimdi on ikinci etkinliğe bakıyorsunuz. on ikinci etkinlikte yukarıdaki kelimeleri doğru olan yerlere yerleştireceğiz. Yine çok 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 basit. Sizin hemen yapabileceğiniz türden bir etkinlik. Sam ve Kate'in konuşması. Yukarıda da kelimelerimiz var. Şimdi bakalım. Sam konuşmaya başlamış. Şimdi Sam başlamış. Hey Kate, I am really bored. Let's do something exciting. Kate, gerçekten çok sıkıldım. Hadi ilginç bir şeyler yapalım. Şimdi yaptıklarınızı tabii ki de çizelgenize yazabilirsiniz. Sonuçta bunları birlikte çözmüş oluyoruz. I'm reading a book at the moment. Şu anda kitap okuyorum. I can't. Ne yapabilir sizce? Diyecek ki şu anda kitap okuyorum. Onu durduramam. I can't stop it. Onu bırakamam. Sam, Kate'e herhangi bir şey yapma önerisinde bulunmuş. Kate de şu an kitap okuduğunu ve onu bırakamayacağını söylemiş. I can't stop it. Can't'ten sonra herhangi bir ek almıyordu gelen kelime. Burada geçmiş zamanda bahsetmediği için direkt kelimenin kendisini yazıyorsunuz. Üç soru üç sorudur. Sonuçta çözüyorsunuz. Sizin de emeğiniz var. Disagree, katılmamak demek. Yani aynı düşüncede olmamak. Come on Kate, you can finish it later. Hadi Kate, bunu daha sonra da bitirebilirsin demiş. I am sorry, it's a very boring mu olur acaba? Interesting, aynen öyle. Üzgünüm, çok ilginç bir kitap. So I want to stay in and read it. Kalıp onu okumak istiyorum. Interesting, ilgi çekici demekti. Sam devam ediyor. Oh Kate, you are a real... Hala kitap okuyan birisi ise, kitap okuyan birisi nasıl bir insan olabilir sizce? Çok fazla kitap okuyan birisi, hatta bizim ünitemizin de ismi aynı zamanda. Çok kitap okuyan birisi. Oh Kate, you are a real bookworm. Çok kitap okuyan birisi sıkıcı bir insan olmaz da Zehra. You are a real bookworm. Gerçekten bir kitap kurdusun. You are always reading a book. Daima kitap okuyorsun. Even during the breaks at school. Okulda teneffüslerde bile. You are so... İşte şimdi Fatma Zehra'nın düşündüğü gibi düşünmüş ona maalesef. You are so boring. Çok sıkıcısın. You should also do some fun activities.
We can go sailing on the lake or hiking in the forest. They are more enjoy enjoyable. Diyor ki yelkenliye, gölde yelkenli yapmaya gidebiliriz ya da dağda yürüyüş yapabiliriz. Onlar daha eğlenceli. Bence de çok kırıcı. Oh no. Hayır, olmaz. I onun söylediklerini doğru bulmuyorsa ona karşı ne der? Aynen öyle. I disagree with you. Sana katılmıyorum. Reading is more fun than any other activities for me. Okumak benim için diğer tüm aktivitelerden daha eğlenceli. Peki sana katılıyorum demiş olsaydı, sana katılıyorum nasıl derdi? Disagree katılmıyorum demek. Sana katılıyorum. Sana katılıyorum. Agree. Aynen öyle. Başındaki, hayır. Başındaki dis'i kaldırdığımız zaman sana katılıyorum demiş olur. Tamam. What's the name of the book? Kitabının ismi ne? Twilight. Alacakaranlık. It's a fantasy book by Stephenie Meyer. Stephenie Meyer'ın fantazi kitabı. Fantastik kitabı. Sorry, can you repeat please? Who? Yazarını sorduysa eğer yazmak ne demekti? Yazmak ne demekti? Az önce Fatma Zehra vermişti zaten cevabı. Aynen öyle. Wrote. Sorry, can you repeat please? Who wrote it? Affedersin, tekrarlayabilir misin lütfen? Onu kim yazmış? Stephenie Meyer. He is a very famous author. Stephenie Meyer, o çok ünlü bir yazar. Okay, what's it about? Ne hakkında? Yani kitabın içeriğini, konusunu soruyor. A vampire boy called Edward and a human girl called Bella. İsmi Edward olan bir vampir ve insan olan bir kız Bella ile ilgili. Wow, vampires! It sounds exciting. I love that kind of stories too. Can I? Senden bunu, senden bunu give mi acaba? Can I borrow it from you after you finish reading? Okumayı bitirdikten sonra senden bunu ödünç alabilir miyim? Borrow neydi? Ödünç almak. Aynen öyle. I'm sorry but I can't. Üzgünüm ama ödünç veremem. The library The library lent me this book two weeks ago. Lend, ödünç vermek. Give, vermek demek. Bakın diyecek ki kütüphane bunu bana iki hafta önce ödünç verdi. So I must give it back tomorrow. Dolayısıyla yarın geri vermek zorundayım. Give, vermek demek. Lend, ödünç vermek. Nasıl ki bir kitabın biz, yani bir kütüphanenin bize kitabı ödünç vermesi gibi, tıpkı burada olduğu gibi. Herkes yazdı mı? Anlaşılmayan bir yer var mı kızlar? O kelimeyi neden oraya yazdığımıza dair. Borrow, birisinden ödünç almak. Lend, birisine ödünç vermek. Zıt şeyler yani. Geçiyorum o halde. Herhangi bir şey yoksa. Söylediğim gibi on üçüncü kısım dinleme metni kısmı. Burası sizin ödeviniz. Bugün de K on ikiden göndereceğim zaten. Bugün içerisinde yapıp yarına. Give, birisine bir şeyi vermek. Yani ödünç vermek değil. Ödünç verdiğin zaman sen o verdiğin şeyi geri almak zorundasın. Yani çünkü ödünç vermişsin. Geri almak üzere vermişsin. Ama give olduğu zaman geri alma gibi bir durumun yok. Geri alabilirsin de, istersen almayabilirsin de. Ama borrow, ödünç vermek. Sen ödünç verdiğin şeyi geri alırsın. Yani ikisinin arasındaki fark bu. Tamam. on üçüncü etkinlik ve on dördüncü etkinlik yaptığınız, yapacağınız dinleme metni sizin ödeviniz. O yüzden, o yüzden sayfa yüz on ikiye geçiyoruz. Sayfa yüz on ikide bu sefer biraz daha sizi zorlayacak bir etkinliğimiz var. Burada yapmamız gereken iki şey var. Birincisi hem uygun boşluğa uygun kelimeyi getirmek.
Olabilir. Eğer ödünç olarak istiyorsan lend me please ama şöyle bir şey var. T ile kullanmazsın da D ile kullanırsın. Çünkü lend me please dersek lend me please dersek bu geçmiş zamanda olur. Ama biz böyle kullandığımız cümlelerde geçmiş zamanı kullanmayız çünkü şu an ödünç vermesini istiyoruzdur. Şimdiki zamanı kullanmak zorundayız. Yani kelimenin birinci halini kullanmak zorundayız. Aynen öyle. Yapmamız gereken iki şey var dedik. Birincisi uygun boşluğa uygun kelimeyi getirmek. İkincisi getirdiğimiz kelimeyi geçmiş zaman haline çevirmek. Çünkü hmm, diyalogumuz yani metnimiz geçmiş zamanda, sadece doğru kelimeyi bulmakla kalmayacağız. Doğru kelimenin geçmiş zaman halini de yazacağız. Şimdi birincisine bakalım. It was a Saturday morning. Cumartesi sabahıydı. Tom nokta nokta at nine o'clock. Tom saat dokuzda Tom saat dokuzda ne yapmış olabilir? Şimdi wake up. Ama wake up kelimesi doğru. Biz şimdi wake up kelimesinin ikinci halini bulmamız lazım. Wake up kelimesinin ikinci hali woke up. Aynen öyle. Doğru yazmamız gereken kelime wake up'tı. Wake up'ın ikinci haline çevirecektik. Bu da woke up. Tom saat dokuzda uyandı. And nokta nokta a nice breakfast. Nice breakfast. Had a nice breakfast. Güzel bir kahvaltı yaptı. Have a breakfast kahvaltı yapmak demek. Normalde getirmemiz gereken kelime have'di. Geçmiş zamanda olduğu için had kullandık. Had a nice breakfast. He had a history homework about dinosaurs. So he dinozorlarla ilgili tarih ödevi vardı. Dolayısıyla nokta nokta some information in the books on his bookshelf, but he couldn't find anything. O bir şey yapmış kitap rafında ama bulamamış. Herhangi bir şey bulamamış. Ne yapması lazım? Learn, öğrenmek demek. Kitap rafında Tom bir şey yapmış ama bulamamış. Bizim bulamamamız için önce ne yapmamız lazım?
Aramamız, araştırmamız lazım, değil mi? Şimdi ne demekti aramak, araştırmak? Look for. Peki biz bunu geçmiş zaman halinde nasıl yazabiliriz? Look for. Look düzenli bir fiildi. Biz düzenli fiillerde fiilin sonuna ed takısı, d takısı ya da ied takısı getiriyorduk. Nasıl yapabiliriz sizce? Aynen öyle. Looked for. So he looked for some information in the books on his bookshelf, but he couldn't find anything. Şurada size söylemek istediğim bir şey var. Couldn't, can'tin geçmiş hali. Can nasıl yapabilmek demekse şimdiki zamanda, could da geçmiş zamanda yapabilmek demek. Yanına yine not geldiği zaman olumsuz hale çevrilmiş oluyor. Tamam. Then he called his friend Tina and they arkadaşını aramış. Tina ve onlar kütüphaneye birlikte ne yapmış olabilirler? Birlikte kütüphaneye, birlikte kütüphaneye, aynen öyle. Doğru kelimemiz go. Geçmiş zaman halini çevirdiğimiz zamanda da went. Tina and they went to the library together. Birlikte kütüphaneye gittiler. It was half past three when they arrived there. There were lots of books in the library. A librarian called Jane Jones helped them away and they yardım istemişler kütüphaneciden. Jane onlara yardım etmiş and found a book about dinosaurs. Dinozorlar hakkında bir kitap bulmuşlar. They found a book about dinosaurs. It was a very old book. Çok eski bir kitaptı and it was very heavy ve çok ağırdı. They onu kütüphaneden hurt, incinmek, yaralamak ya da bir şeyin acıması, ağrıması demek. Aynen, canını yakmak. Şimdi o kütüp o kitabı kütüphaneden ne yapmış olabilirler? Altıncı sorudayız. O kitabı kütüphaneden o kitabı kütüphaneden ne yapmış olabilirler?
Kitabı kütüphaneden borrow. Borrow düzenli bir fiil. Yani sonuna ed takısı alan bir fiil. Geçmiş zaman hali nasıl olur sizce? Borrowed. Bu kadar. They borrowed the book from the library. Onu kütüphaneden ödünç aldılar. And nokta nokta back home at quarter past five. Saat beş buçukta eve came back. Eve geri geldiler.